Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yepyeni bir YouTube videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Dubai çikolatası yapıyoruz. 100 yıldan sonra milattan önceki akımı şimdi bugün yapıyoruz. Malzemelerimizi hemen gösteriyorum. Biz kalabalık bir aile olduğumuz için iki tane Antep fıstığı ezmesi aldık. 4 tane çikolata ve iki tane de kadayıf aldık. Çıtır kavuk. Çıtır kadayıf. Umarım yeter ki yeter bence yani. Bu çikolataları şimdi... Adamın adı neydi lan? Söylesene. Adı 2 dakika söyle. İnce bir katman yapacağız. Alt katmanda şey yapacağız. Ama nasıl çıkartacağım ben çok iyi biliyorum. Tam donmadan çıkartacağız. Sonra bir tabağa çıkartacağız. Orada da buzdolabına koyacağız. Çıtır çıtır olacak, evet. Yoksa şimdi çıkartmakta rezil oluruz. Arkadaşlar çikolatamız eridi ve içimiz harcımız da hazır, hazır bu arada.
Dur dur bakalım diyorum.
Ay bu şey yapılmıyor. Yaymıyor kendini. Yaymıyor.
İyi erimedi mi acaba? Yok, cıvık bayağı.
O vallahi çok. Yayasana. Kavga edeceğim şimdi, ağlayacağım sinirime.
Biraz daha mı koysak?
Tam kapat, biz bunu yaydıralım.
Niye?
Biraz daha mı fıstık koysak?
Niye? Beni çekmeyeceksin ha.
Tut.
Ay bu şekilsizi mi yapacak? Sana çok yaydırma.
Hı hı.
Çikolata eriyecek çünkü. Ya benim elbisem de kaldı. Neden gitti? Güzel oluyor. Böyle biraz yağ. Güzel oluyor. Zaten buna da kalacak. Önce bir yaydır. Çünkü yoğun yoğun yavaş. Kadayıf atarsan.
Bitir. Vallahi hiç popüler kültür kölesi de değiliz yani.
Aynen.
Çok da güzel olmuş. Arkadaşlar biz şimdi Dubai çikolatasını yaptık ama böyle gözüküyor. Çekmeyi unuttum ben. Çok güzel oldu. Yalnız bu küçük kap olduğu için bayağı bir çikolata geldi yoğun. O şekilde bunu kesmek bayağı yoğun oldu. Bu arada tadı enfes. Bir de böyle salak salak diyorlar ya işte. Neydi şey kültürü. Kültür, tek kültürüyüz. Vallahi çok çok güzel.